Değerli izleyenler, kripto piyasasına düzenleme getirecek yasa için çalışmalar hızlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kripto para yasası hazır, geciktirmeden meclise taşıyacağız açıklamasının ardından harekete geçildi. Mecliste kripto para piyasalarını yakından ilgilendiren kritik bir görüşme gerçekleştirildi. Yasa için kripto para temsilcileri ve uzmanlarının görüşleri alındı. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş konuya ilişkin olarak yaptığı açıklamada kripto para ile ilgili mağduriyetleri gidermek için yasal düzenleme ihtiyaç olduğunu ifade ederek kripto ekosisteminde bir bekleyiş başladı. Şimdi bu düzenlemeyi konuşacağız. Global e, Bilişim Derneği Başkanı Şenol Vatansever şu anda karşımızda. Merhabalar öncelikle Şenol Bey.
Merhaba, iyi yayınlar Özlem Hanım.
Teşekkür ediyorum efendim. Ee, Şenol Bey, şimdi biz bu konuyu ziyadesiyle konuşalım. Çünkü sizin e, alanınız e, bu konu. E, olası e, yasaklar gündeme geldi. Herkesi endişelendirdi. Bir panik havası oldu. E, kripto para yasasının içeriğini öğrenmek istiyoruz ama tabii dün meclisteki kripto e, toplantısında neler konuşuldu? AK Parti Grup Başkan Vekili toplantının ardından kameraların karşısına geçti ve açıklamalarda bulundu. Aldığımız ortak kanaatimiz bir an önce yasanın çıkarılması şeklinde ifade etti ama tabii biz e, neler konuşuldu detayları e, sizden dinleyelim.
Evet, biz de e, kripto paralar tarafındaki düzenleme ile ilgili yakından aslında uzun zamandır takip ediyoruz bu konuyu. Şimdi aslında baktığımızda pazarda CoinMarketCap verilerine göre şu an kripto para pazarının toplam büyüklüğü yaklaşık iki nokta iki trilyon dolar seviyesinde. E, çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Burada tabii ki Türk kullanıcıları oldukça aktif. Dünya genelinde ilk beşte yer aldığı söyleniyor. Dördüncü olduğunu e, söyleyenler var. Türkiye'de yaklaşık on dört milyon kişinin kripto paralarla ilgili işlem yaptığı belirtiliyor. Yani şimdi basit bir hesapla baktığımızda eğer e, dördüncü, beşinci sırada olduğumuzu varsayıyorsak ya muhtemelen bu pazarın Türkiye'deki büyüklüğü yüz milyar doların üzerinde. E, bu rakamlarda ifade ediliyor. Dolayısıyla çok büyük bir e, alandan bahsediyoruz. Bunun bugüne kadar tabii regülasyonun olmaması sebebiyle kimi zaman da mağduriyetler yaşandı. Çeşitli işte Thodex gibi e, kripto para borsalarının işte e, vatandaşı bir bakıma dolandırmasıyla e, sıkıntılar da yaşandı. Bunların aslında daha e, uç noktalara gitmesi, gitmemesi amacıyla bir düzenleme yapılması gerekliliği zaten ortaya çıkmıştı ve bununla ilgili olarak da uzun zamandır, yani altı yedi aydır e, bu konular zaten konuşuluyordu, tartışılıyordu. Tabii nerede e, tap noktasına çıktı? Özellikle E, Sayın Cumhurbaşkanımız kripto para yasa taslağının sizin de belirttiğiniz gibi meclise geleceğini açıklamasıyla beraber bu tartışmalar oldukça hızlandı. Özellikle Twitter tarafında inanılmaz derecede e, konu gündeme geldi. Hem yazışmalar yapıldı, kripto tarafındaki fenomenler bununla ilgili olarak çok fazla paylaşımlar yaptılar ve Twitter'da yoğun olarak tartışılmaya başlandı. Tam da aslında bu hafta sonu yirmi altı Aralık Pazar günü e, yasa taslağı olduğu iddia edilen bir metin sosyal medyada kısım kısım dolaşmaya başladı. E, doğruluğu bu arada hala teyit edilemedi. Gerçekten yapılan çalışma, e, mevcutta yapılan çalışma mı o da belli değil. E, ancak e, inanılmaz derecede bir spekülasyon oldu bu konuda ve e, canlı bağlantılar yapılmaya başlandı, sohbetler yapılmaya başlandı. Bunlardan bir tanesine de pazar gecesi ben de iştirak ettim. Yaklaşık iki bin kişi vardı Twitter'da o sırada bu konuyu e, dinleyen. E, burada da özellikle bu işin e, detaylarını aktarırken bir anda odada AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Mustafa Elitaş'ı gördüm. E, görünce de e, hemen e, Sayın Elitaş eğer bu konuyla ilgili görüş bildirmek isterse konuşmacı olarak alabiliriz diye e, takdim ettim kendisine. E, orada da e, Sayın Başkan e, direkt olarak katıldı e, ve görüşlerini hem aktardı hem bizleri dinledi. Yapmış olduğu açıklamada da aslında şunları söyledi. Dedi ki ben e, ilk defa Twitter sohbetine giriyorum. E, bu konuda da hatta ben kapatmaya çalışırken bir anda odada kendimi buldum. Son derece seviyeli bir tartışma ortamı olduğunu gördüm ve kripto paralarla ilgili aslında hiçbir bilgim yokken konu ilgimi de çekti, dinledim, dahil oldum, sizleri de dinlemek istiyorum dedi. Bu noktada da aslında bu işin kripto paraların sadece buzdağının görünen yüzü olduğunu anlatmaya e, e, çalıştık. Bu işin tabii ki blockchain teknoloji boyutu var. Aynı zamanda N F T teknolojileri, işte Metaverse'ü konuşuyoruz, sanal evrenleri konuşuyoruz. Ee, yine kripto teknolojileri çok farklı boyutları var ve aslında direkt olarak bunu milli teknoloji hamlesinin bir parçası olarak değerlendirilmesi gerektiğini ben o canlı yayında da ifade ettim kendisine. Çünkü e, nasıl ki biz savunma sanayinde başarılı işler yapıyorsak dünyada ilk üçe yerleşmiş durumda, e, durumdayken aynı şekilde e, kripto dünyasında da çok önemli girişimler var. Sadece para olarak değerlendirmeyelim. Blockchain alanında, işte Metaverse alanında, N F T alanında e, birçok girişim var ve bunlar e, Türkiye'de unicorn olma adayı. Zaten iki bin yirmi üç yılında e, Türkiye'nin on unicorn, Turcorn çıkarma hedefi varken bu girişimler buna çok ciddi anlamda pozitif etki edecektir. Dolayısıyla mutlaka bir düzenleme olması lazım ve vatandaşların mağduriyetinin olmaması e, gerekiyor. Bu anlamda da aslında devlet bu noktada bir e, adım atmış oldu. E, şimdi konuya gelecek olursak tekrar, e, bununla ilgili olarak da çarşamba sabahı bir toplantı düzenlendi.
Evet.
Bu toplantıya AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Mustafa Elitaş katıldı. AK Parti yine Grup Başkan Vekili Sayın Mahir Ünal, AK Parti Bilgi ve İletişim Teknolojilerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı katıldı ve ilgili kurumlardan da üst düzeyde temsilciler katıldı. Yine kripto camiasını aslında temsilen o bahsetmiş olduğumuz e, canlı sohbette olan arkadaşlarımızdan gerçekten e, camiayı temsil edebilecek kalitede olan arkadaşlarımız seçildi ve onlar e, çarşamba günü bu toplantıya iştirak ettiler. Yine farklı e, gruplardan katılımlar da oldu. Yaklaşık bir e, on on beş kişilik bir grup buradaki beklentilerini açıkladı. Sonrasında da Sayın Elitaş bu toplantı ile ilgili e, bazı açıklamalarda bulundu. Toplantının bir özetini yaptı ve bir kısmı ile ilgili aslında e, yine çok ciddi tartışmalar dönmeye başladı Twitter'da. Özellikle vergi konusunda e, katılımcılar genel olarak yani biz bir vergi önerisinde bulunmadık dediler. E, Sayın e, Başkan e, bir vergi olması kanaatinde olduğunu e, genel olarak katılımcıların ifade etti. Burada tabii ne olacak şu an? Bu toplantıda çok önemli paydaşlar yer aldı. Yani bu ilk adımdı ve bu konudaki aslında farkındalığın arttırılması amacıyla çok önemli bir adım oldu.
Evet.
Bunun devamı gelecek. Burada belirtilen e, bu e, bu düzenlemenin ne zaman olacağı, ne zaman geleceği.
Şen- evet, evet. Şenol Bey, hemen araya gireceğim. Evet. Şöyle kısa bir araya gireceğim. Ee, Türkiye'nin şimdi kripto para ekosistemine kucak açıcı politikalar geliştirmesiyle böylece Türk lirasının cazibesini ve değerini daha da arttırması mümkün olabilir mi? Ee, sizin de anlattığınız e, ifadelerden dolayı yola çıkarak sormak istiyorum. Ee, yani cazibe artar mı Türk lirasının değeri?
Kesinlikle burada eğer e, çıkacak olan düzenleme e, bunu destekleyici nitelikte olursa kesinlikle e, olacağını ben düşünüyorum. Zaten burada e, yapılan açıklamada da Sayın Elitaş'ın temel bir yasa olacağı, bunun tarif edici olacağı, mesela N F T şudur demeyecek orada. Çünkü yönetmeliklerle düzenlenebilecek, yeni değişikliklere uyum sağlayabilecek bir e, yasa olması gerekiyor bunun. E, bunun dışında tabii yurt dışına kapalı olmaması gerekiyor. En büyük tereddütlerden birisi acaba yurt dışı borsalar yasaklanacak mı? Sadece Türkiye içinde mi kalacak? E, gibi konular ifade ediliyordu. Burada tam tersine e, aslında bunun bir fırsat alanı olarak değerlendirilmesi lazım. Nasıl? E, örneğin geçen sene e, ödemelerde e, kripto paraların kullanılması yasaklanmıştı Türkiye'de. Yani kripto paralarla herhangi bir ticaretin yapılması yasaklanmıştı. Ben o süreçte aslında şunu önermiştim. E, tam tersine ticarette e, ya da turizmde bunlar serbest bırakılsa belki Bitcoin, işte diğer kripto paralarda e, zenginleşmiş olan e, önemli bir kitle belki Türkiye turizme, e, tatile gelecekti ve ciddi anlamda bir döviz akışı söz konusu olacaktı. Dolayısıyla şimdi çok daha e, olumlu bir adım atıldı. Bununla ilgili olarak yapılacak olan yasada bunlar çok doğru şekilde tariflendiğinde eminim ki Türkiye'ye dışarıdan da ciddi anlamda kripto para tarafında akın olabilir. Bu düzenlemelerin yatırımcıları rahatlatması çok önemli. Bir güven ortamı oluşturması çok önemli. Biz de bununla ilgili aslında bir inisiyatif başlattık. Özellikle bu meclis tarafındaki toplantıya katılan arkadaşlar dahil olmak üzere işte sivil toplum kuruluşlarından, kripto para borsaları temsilcilerinden, Twitter'daki fenomenlerden ve bu alanda işte blockchain olsun, N F T olsun, metaverse olsun çözüm sağlayan firmaların temsilcilerinden oluşan bir grupla toplantı yapacağız. dört Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Girişimci İş Adamları Vakfı GİV'in aslında paydaşı olarak onun ev sahipliğinde tüm paydaşları toplayacağımız İstanbul Eyüp Sultan'da Bahariye Mevlevihanesi'nde bir toplantı gerçekleştireceğiz. Şu an altmış civarı sektörden ileri gelen katılımcı belirlenmiş durumda. Tahmini olarak seksen civarında bir katılımcıyla bunu yapacağız ve bu katılımcılar kendi aralarında mevcuttaki başlıklarını belirleyecekler. Bunları önem sıralarına göre sıralayacaklar ve bunları siyasi partilere, meclise, diğer kurumlara e, hep beraber taşıyacağız ve daha aslında herkesin desteklediği bir yasa tasarısı olması için elimizden geleni burada e, sorumluluk alarak e, yerine getireceğiz.
Evet, evet. Evet, önemli bir toplantı diyebiliriz tabii ki ama şimdi insanlar kredi çekiyor, kripto, kripto dünyasına giriyor. Şimdi on dört milyon kişi dediniz az önce, e, çok büyük bir rakam bu Türkiye'de. Sizin öneriniz ne olabilir? Kripto yasasında neler yapılabilir? İşte bu toplantıya nasıl öneriler sunabilirsiniz?
Evet, burada aslında her söylenen şey bir tarafta diğerlerinin de aslında çıkar çatışmasına sebep olabiliyor. Ondan burada o önerileri çok fazla dillendirmek istemiyorum. Bunların bence ortak akılla hep beraber karar verilmesi gerekiyor. Çünkü o toplantı içerisinde de bazı katılan katılımcıların çok yanlış, yani bu işin doğasına aykırı olan, bu işin özgürlükçü yaklaşımına aykırı olan ifadeleri olmuş ve çok ciddi tartışmalar yarattı ve bir kesim gerçekten bu görüşmelerden hiçbir şey çıkmayacağı yönünde e, izlenimler e, ifade etmeye başladı. Bunu ben çok sakıncalı görüyorum. Bu sebeple öncelikle tüm paydaşların bir araya gelmesi ve aynı ortamda bunları tartışması çok önemli olacaktır. Buradan ortak kararlar çıkması lazım. Yani ben Şenol Vatansever olarak ya da Girişimci İş Adamları Vakfı olarak, Global Bilişim Derneği olarak bu konuda bir açıklama yapmam e, bağlayıcı olur. E, onlarla yapacağımız olan çalışmalara da zarar verebilir diye düşünüyorum. Ondan şu an paylaşmak istemiyorum ama tabii ki bununla ilgili bizim de düşüncelerimiz var.
Sektörden de bu anlamda bir e, ortak akılla kararların çıkması, bir konsensus sağlanması ve aslında siyasi tarafta da mecliste de bu iş komisyona gittiğinde böyle toplu olarak bakın biz bunları zaten değerlendirdik, sizin kafanızın karışmasına gerek yok. Biz bir taslak metin hazırladık, buyurun metnimiz dediğinde çok daha hızlı ilerleyecektir. Yoksa o şirketin görüşü bu, şu S T K'nın görüşü bu, öbür fenomenin görüşü bu. İşler karma karışık hale geliyor ve etki edenler belki yanlış yere etki etmiş oluyorlar.
Evet.
Onların söylemleriyle yasa düzenlendiği zaman da çok ciddi sakıncalar ortaya çıkacak. Burada önemli olan tek şey vatandaşın menfaatine bir yasa olması gerekliliği ve Türkiye'nin gerçekten katma değerli bu teknolojiler üzerinde daha ileriye gideceği, refah içerisinde orta gelir tuzağından çıkmış olan bir ülkeyi hep beraber yaratabilmek hedefimiz. İnşallah önemli bir adımı dört Ocak'ta hep beraber atacağız.
Evet. Evet, ilerleyen zamanlarda daha da şekillenecektir. Şimdi e, bir taraftan vergi, yasa, e, düzenlemeyi konuşuyoruz ama kripto para piyasasına ilgi arttı mı?
Evet, çok fazla arttı. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Bir sene önce yine CoinMarketCap verilerine göre dünya genelinde iki yüz milyar dolarlık bir pazardı bu. Bu süreçte üç trilyon dolara kadar çıktı. Şu an iki nokta iki trilyon dolar seviyesinde, yani on bir katlık bir artış var. Tabii burada bireysel kullanıcılara ek olarak kurumsal kullanıcılar da bu işin içerisine girmeye başladı. Örneğin bir İngiliz firması yüz otuz bine yakın Bitcoin almış durumda. üç trilyon doların üzerinde bir para yatırmış durumda. Bunun gibi kurumsal firmalar da bu pazara ilgi duyuyor. Özellikle regülasyon çıktıktan sonra benim değerlendirmem Türkiye'de de bazı şirketlerin bu alanlara yatırım yapmaya başlayacağı yönünde. E çünkü dünya genelinde aslında e, önemli bir trend, önemli projeler çıkıyor. İşte Metaverse dediğimiz zaman Metaverse'ten yani trilyonlarca dolarlık bir pazar olacağı ifade ediliyor. E, bu sebeple de aslında bu pazardaki e, projelerde yine bu e, token olabiliyor ya da kripto para olabiliyor. İnsanlar buraya yatırım yaptığında oraya da o teknolojiye de yatırım yapmış oluyor. Buradaki e, mutlaka e, hacim ve talep e, her geçen gün artacaktır. Biz bu işin tabii teknoloji tarafını ıskalamamamız lazım. Bu sadece işte kripto para aldım sattım konusu değil. Teknoloji üretebilmek gerekiyor. Blockchain alanında, N F T dünyasında mesela bizim kendi metaverse'ümüzü de Türkiye olarak ya da şehirler olarak e, yaratabiliyor olmamız gerekiyor. Asıl bunlar e, Türkiye'de önemli e, düzeyde istihdam sağlanması, bilişim alanında kalkınmayı tetikleyebilecek olan unsurlar. Bugüne kadar e, genel olarak hep inşaat sektörü temelli gelişmesi vesaire konularında eleştiriler olabiliyordu. Bence teknoloji çok güzel bir alan. Zaten savunma sanayinde bunu biz kırmıştık. Teknolojiyle beraber özellikle kripto dünyası, işte blockchain temelli teknolojilerle beraber bunu çok daha ileri seviyeye taşıyabileceğimize ben şahsen inanıyorum.
Evet, hazırlanan yasayı konuşacak olursak son sorumuz olsun. Olası siber saldırı durumunda e, yasa koruyor mu diyelim? E, neler e, söylemek istersiniz bu konuyla ilgili de?
Tabii mutlaka şimdi bu e, yasa çıktığında aslında temel bazı şeyleri tanımlayacaktır ama onun alt yönetmeliklerinde buradaki kripto para borsalarının alması gereken önlemler mutlaka bunlar detaylı olarak yazılacaktır. Burada zaten e, bu yasanın da dışında başka yasalar da var. T C K yasaları var, e, ne bileyim e, kişisel verilerin korunması kanunu kapsamındaki şeyler var. Burada şirketlerin mutlaka idari ve teknik tedbirlerini, güvenlik önlemlerini almaları gerekiyor. Burada da birçok teknolojiler var. Mesela S I E M yazılımları var. Burada güvenliği özellikle, e, hacker saldırılarını ya da içeriden dışarıya sızmaları önleyebilecek işte D L P sistemleri vesaire birçok teknolojiler var. Bu teknolojilerle ilgili kriterler bu alt yönetmeliklerde yer alacaktır. Yani buradaki firmaların hem sermaye yeterliliği bir taraftan hem de diğer kriterleri sağlaması zaten S P K tarafından da, e, bunların onaylı olması düşünüldüğü için buralarda bu güvenlik önlemleri alınacaktır. Ama tabii her zaman siber güvenlik riski vardır. E, burada firmadan firmaya da bunlar değişebilir. Burada tabii vatandaş da bunları, e, dikkatlice değerlendirerek bu firmalarla ilgili tercihlerini yapacaktır. E, ama kanunlar nezdinde tabii ki, e, şirketlere ciddi yaptırımlar var. Şirketler de, e, bu anlamda önlemlerini mutlaka alacaktır diye düşünüyorum ben.
Peki. Evet, Global Bilişim Derneği Başkanı Şenol Vatansever, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar Özlem Hanım.